Herkese merhabalar arkadaşlar. Selamünaleyküm. Bugün Fanny'yi aldık ve sıralı maçtayız arkadaşlar. Sola girdim videoya. Beğeni atarsanız, kanala abone olursanız, bir de yorum bırakırsanız sevinirim. Şimdi sağ olun. Karşıda Brody, Harley, Novaria, Saber ve S S var arkadaşlar.
Mobile Legends.
İlk iki itemi tank çıkacağım kardeşlerim. Ama tabii öncelikle orman itemi ve saldırı hızı itemi yine sabit.
Seconds till the enemy reaches.
Sonra lanetli miğferi çıkacağım. Ondan sonra antik zırh, sonra akışına bırakıp hasara döneriz arkadaşlar. Yani bakalım böyle bir kompozisyon yapalım bir de bakalım. Hep böyle aynı sistem itemler çıkmayalım. Değiştirelim. Tank Fanny de vuruyor arkadaşlar. Vurmuyor değil. Yalana gerek yok. Ama Fanny'e yine lanet lanet nerfler gelecekmiş. Red'den başlamış bu arada.
You up for a training course with me?
Görmüş olduk. Lanet lanet nerf gelecekmiş arkadaşlar. iki bir ulti yapmak zorunda iyice kalacağız artık yani. Başka bir show mov işi bitiyor artık yani Fanny'de.
Launch attack!
Dur bakalım şu Saber'a bir saldıralım.
Winterlania is not the only place we can set foot on.
Kaçtı be. Güzel kaçtı. <laughs> Güzel kaçtı. Vallahi güzel kaçtı abi. Nasıl yaşadı lan o? Neyse olsun bakalım. Ayakkabı büyü savunma ayakkabısı olacak arkadaşlar.
Upward to a boundless world.
Tank çıkıyorsanız ilk item lanetli miğfer olmak zorunda kardeşlerim. Oradalar.
Careful!
Bir gidelim bakalım. Blue'sunu falan çalarız belki lan. Oo, canları da az. Güzel güzel. Dağılın lan. Oo, double kill abi. Ama Blue'sunu alamadık. Blue'sunu Novara'ya aldım midleri. Neyse olsun olsun. Güzel. Sıkıntı yok.
The strongest aspirant takes on the heaviest responsibilities.
Güzel. Angela güzel ayak uyduruyor. Eline sağlık. Şuradan bir Akdeniz'de alalım arkadaşlar.
I am ready.
Bu da güzel. Lanetli miğfer. Ne oldu? İlk önerilen yapacağız arkadaşlar. Nerede lan? Dur.
One can never practice enough to make perfect.
Şuna bir vuralım da.
Okay.
Lanetli miğfer. Şurada. Heh. Arkadaşlar lanetli miğfer çıkmaz sebebimiz yakındaki kahramanlara boyuna hasar veriyor.
Three.
Durduk yere yani orman da dahi buna. Güzel bir yakması var. Hasardan sizi geri bırakmayacak bir item lanetli miğfer. Dur bakayım şuraya bir saldırı yapalım bir de.
Stay alert. Dangers everywhere outside Terrenia.
Oradan da kill çıkarırsak güzel olur. Hmm, alev attı be. Güzel alev attı ha çocuk. <laughs> Şans eseri mi bilmiyorum ama.
Remember, we aspirants
Neyse olsun bakalım kardeşim. Buradan Blue'umuzu alalım. Ondan sonra bir turtle yaparız. Pençemi atmayacağım. Zaten anca gelecek o da. Turtle yapacağız ama o taraftalar sanki. Evet, S S görüşü verdi.
ready for the test.
Saber de o taraflardadır o zaman.
Careful! The enemy is missing.
Evet. Oradan önce birilerini mi düşürelim ki? Oradalar bak. Dur bekle, ben geliyorum. Sen burada kalabilirsin. Sıkıntı yok.
At all costs. An ally has been slain.
Güzel. Şuradan da çok iyi abi. Tamam. Şimdi Turtle'a dönebiliriz. Hemen Turtle'ı alalım arkadaşlar.
The Enders.
dört kill'imizi aldık.
Like Trader Bot.
Gayet iyi. yediye de bir. Güzel kendimizi toparladık. Ben bu el birazcık sıkıntı yaşarız diye düşünüyordum ama rakip seçimlerinden dolayı şu anlık bir sıkıntı olmadı arkadaşlar.
İyi. Turtle güzel geldi şimdi. Bu Red'ini almış mı acaba? Almış. Çimde mi lan yoksa? Bakacağım yine de ya. Yok, çimde de yok. E, Blue'suna bakalım arkadaşlar. Belki orada karşılaşırız ha. Ne dersiniz? Burada da yok. Saber burada ama. Saber.
Love the feeling of swinging in the air.
Oo. Gel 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 gel. <laughs> Güzel. Kimde kaldığı önemli değil, gidiyorduk yalnız ha. Abi Brody'nin hasarı harbiden de çok fazla lan.
The best students know the rules.
Brody biraz stack biriktirip ulti attığı zaman gerçekten yamultamadığı bir hero yok yani. Ben de oynuyorum A D C koridorunda bayağı bir Brody. İyi de oynuyorum ha. Şaka maka Brody valla.
I need to focus on the training. Chit chat for another.
Brody düştü. İyi. Güzel. Kasılırsa sıkıntı. Neyse lanetliden sonra anti çıkalım kardeşlerim de sonra bir yedi deniz çıkarız ya. Biraz rahat oynamak istedim. Kafam rahat olsun istedim bu el. Enerjimi yenileyeceğim. Az kaldı lanetli miğfere. Lanetli miğferi seviyorum. Çok bahsettim lanetliden ama. Şarttır low.
I can imagine how happy our lives will be after it's all over.
Evet, canı az birisini görüyoruz ama arkadaşlar uçamıyoruz maalesef. Blue maalesef ki bizi buraya kilitledi.
Everyone aspires for a bright future.
Saber'ı arayalım ya. Şunu keseyim de bir dakika. Blue'su çıkıyor. Aa, Saber bu arada burada.
The strongest aspirant takes on the heaviest responsibility.
Abi gel bakayım savaşalım lan. Gel. Hadi bakayım. Kendine iyi bak. Saber. Ya ne olur ne olmaz diye Angela da ulti attı arkadaşlar. Kule altı ulti falan atabilir. Doğal, gayet haklı yani. Blue'suna gideceğim. Blue'su var bu arada arkadaşlar. Çünkü orada orman dönüyordu. Blue'su anca yeni çıktı. Onu almamız lazım bizim. Pençem yok. Şöyle. Aa, kaçtı. Kaçtı. Dur. Blue'yu alamayız burada.
Think about the future when curriculum is not the only place we can set foot on.
Aha. Ne oldu lan? Pençeyi erken attı manyak. <laughs> Seni nasıl kurtaracağız? Seni kurtaramayacağız. Vallahi önüne de geçeyim dedim ama elden bu kadar gelir. Neyse dur. Sağ ol. Al. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan?
I need to focus on the edge to shine.
Gel lan bakayım. Buna gittik. Tamam neyse, enerjim yok zaten. Çıkalım. Şu an tank feniz ya. Çok aşırı derecede bir hasar vurmadık arkadaşlar.
We must defend our homeland at all costs.
Yoksa tek atabilirdik şu anda iki üç tane hasar itemi çıksaydım. Blue'mu alayım. Abi tank feni güzel ya yine de. Seviyorum. Feni'ye gelen nerf arkadaşlar. Rakip kahramana vururken enerji sekiz yenileniyor diye yedi yenilenecekmiş. Eskiden şu an yani daha yenilenme gelmedi, güncelleme. Bir adam kesiyoruz. Base atıyoruz ya. O güncellemeden sonra da adamın canını yarıya indirip base atacağız.
Stay alert.
<laughs> Yani anca kurtarır.
Dangers everywhere outside perimeter.
Saçma sapan olaylar.
I'm not here just to win training tests.
Evet, Turtle var. Orada red buff'lar da var. Saber'ı bir bilsek nerede? Burada bir savaşabiliriz bak burada.
The Enders, nearly advanced trainer bot.
Saldıralım. Açılmadılar maalesef. Şu an kime dalacağımı şaşırdım abi. Çok fazla da hasarım yok ama böyle böyle keseceğiz. Güzel, en azından hasarı tanklıyorum. Çok iyi, tamam. Ha, birazcık arkadaşlar vurmayınca bir garip oldum şu. Lan ben kime dalacağım, ne oldu falan dedim böyle. Neyse, Blue'larını alalım.
Remember, we athletes embody all the hope of humanity.
İyi, güzel. Blue'lar falan hep bizim oldu artık arkadaşlar. Pençeme dikkat, pençeme dikkat.
Your team destroyed a turret.
Tamam, bu da bizde. Novaria açılıyor gibi. Gel bakayım. Şöyle yapalım. Öl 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 öl. Hadi güzel. Tamam. Temiz abi. Anca yavaş yavaş hantal hantal kesiyoruz ama tank olduğumuz için o kadarıyla idare edeceğiz artık arkadaşlar.
You up for a training course with me? Battle spell is
Pençem var, bunu alacağım. Şimdi iki item tamam. Acaba ölümsüzlükte çıksam mı ya?
ready for the test?
Çok kararlı değilim ama şunu bir çıkayım ben bir yedi denize, boş ver ölümsüzlüğü. Full tank fanny amacıyla girdiydim aslında da. Oyun başı vazgeçtim. Ondan sonra yine full tank yapacaktım. Lan oğlum ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Ne oluyor lan? Oo. Şöyle seni bir yollayalım koçum. Şuradan da çıkalım. Harley'e bir yardıma gidebiliriz kesmeye.
What's happening to Burenia now will not last long.
Harley'i kesmeye yani.
Your team
Güzel, en azından asist aldık değil mi? Aldık, güzel. Blue'umuz var arkadaşlar da onu kendim yenileyip lan oğlum bozma lan.
than swinging in the
Kendim yenileyip alacağım. O Angel olmasa seni patates edeceğim Fanny. <laughs> Lan oğlum Novaria sen niye bir şeyler fırlatıyorsun lan?
imagine how happy our life will be after it's all over.
Bu Saber ne diyor arkadaşlar ya? Allah aşkına bu Saber'ı biraz kızdıralım mı çöpü?
Launch attack!
Oğlum sıfır dörtsün insanda birazcık mı utanma olmaz?
Practice enough to make perfect.
Birazcık mı kızarma olmaz? Allah'ın kızartma patatesi. İzle. Angela'ya dua et. Oğlum zaten Angela iyi. Hakkını yemeyiz ki Angela'nın. Angela iyiydi. Sen harbi harbi çöpsün yani. Allah'ın patates kızartması. Orman farkı demedik diye mi böyle havalara girdin?
Everyone aspires for a bright future.
<clears throat> Dur bakayım. Ultiyi de atmıyor. Kesemeyeceğini biliyor. Yani biraz hasar vurduk ettik ama şöyle yapsak.
Onward to a balanced world.
Kes kes.
It's the time!
Abi vuracağımı vurdum. Yani tank fan olduğum için hasarım dediğim gibi çok fazla yok şu an.
Ally has been slain.
Angela içeride kaldı maalesef. Ultisi bittiği için. Zekasız yani, attığım pençeleri de gördük. Buff'ına, Turtle'ına, aptal ya. <laughs> Allah.
Well played!
İnsan da birazcık utanma.
I can imagine how happy our life will be after it's all over.
Hafif bir böyle az bir şey utanır lan insan, az bir şey.
sıfır dört sıfır beşsin yani. Yazacak yüzü var hala. Neyse hala burada bak. Gel lan buraya. Bebe. Bebe.
For a training course with me?
Bebe hadi bay bay. Hadi bay bay bebe. Bu arada Angela girmese de kesemezdi beni arkadaşlar. Bebe. Çünkü ben zaten tankım. Gel lan Lord'u alalım.
Stellar students know the rules.
Ben yine keserdim Saber'ı. O beni yine kesemezdi. Allah'ım.
I love playing in the air.
<laughs> Dur dur. Heh.
Killing spree!
Angela ulti ne ara geldi diyor. Sanki gel, gelmese kesecekti Allah'ın <laughs> malı. Neyse Lordlar falan bedava arkadaşlar. Orman yok karşıda. Sadece pençe almış bir adam var. Zırt denme. O da ağlayıp duruyor be arkadaşlar. Ama ben de bilerek kudurtuyorum onu.
I need to focus on the training.
Kudursun bebe.
Chit chat for another time?
Evet, blue buff'ı çıkıyor. İçeri çöpün. Çok konuştu. Buna cevap vermek falan yazık da kudursun diye yazıyorum.
The Enders. Merely slightly advanced trainer bots.
Yoksa galeye alınacak biri değil yani. Neyse pençem var arkadaşlar. Seri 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 seri. Tamam, bu bizde muhtemelen. Güzel. Yalnız pençeyi erken attım. Bir şey olmaz diye. Ona rağmen Novare'ye attı bir şeyler. Bak ya yine Angela'ya bağlayacak. Angela girdi. Fanny'e ultiyle tek atamadım.
Think about the future.
Oğlum itemlerime baktın mı? İtem bakmayı biliyor musun?
Turinia is not the only place we can set foot on.
Ne çıkmışım ben acaba? Haberi bile yok. Dur bakayım bir tur gireyim. Ee?
Enough to make perfect.
Allah mesaj bildirimi geldi be. Kapamayı unutmuşum bak yine bildirimleri de kapattık artık. Lord'u erittiler artık. Zaten bitiremezdik de.
The strict responsibility.
Ee, açılmıyorlar mı?
I am ready.
Saber'ın ultisi var ama göremedim. Oo, hemen buradaymış bak lan. Ama vallahi Brody kesiyordu beni bu arada. Helal lan Angela. Vallahi adamsın ha. Güzel ulti. Güzel. Angela oynuyor zaten abi. Hakkını yemeyiz ki. Brody'ye gidiyorduk ayaküstü vallahi var ya.
Reactors embody all the hopes of humanity.
Seçimler hero'ları güzel arkadaşlar. Fanny'nin çok büyük düşmanları. Kaç kaç Angela yok.
I'm not here just to win training
Vallahi be kardeş bir sus artık lan, bir sus lan. Sus da oyununa bak ya.
What's happening in Turinia now should not last long.
Şunun blue'sunu alalım. Vallahi çok zırladı ya.
Stay alert. Danger's everywhere Outside Terrenia.
Tamam. Bunlar açılmazlar bu saatten sonra muhtemelen.
Ready for the
Artık girdin girdin minyon edeceğiz. Onları da base'lerinde kastıracağız. Öbür lordu bekleyeceğiz de. Şura. Aa vallahi güzel kestik lan. Hasarım geldi geldi arkadaşlar. Gelin bunu da keselim.
Everyone aspires for a bright future.
İşte sürüden ayrılanları kaptık arkadaşlar. üç tane ölüleri var. Zorlayabiliriz bu arada gerçekten. Dur sakin.
Onward to a boundless world.
İt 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 it. Bitiririz lan, bitiririz. Vallahi bak. Ulti atacağım şuna. Bir gelsin. Yaklaş lan. Saber. Hadi ne oldu? <laughs> Kes bunu bari. İyi güzel maç bitti. Bunu kesemedik ama istesi. Ne oldu lan Saber? Lan Saber var ya.
Victory!
Seni gali alanında kapat da kız biraz diye kudur diye yaptım yani. Al lan ala telefonu kemir şimdi. Evet bir beş Saber orman üretirken. Maç güzeldi, takım da güzeldi arkadaşlar. Şunu bir repleyelim de bize bize gelmesin. Şöyle orman salmışlar çöpe. Yetkililere duyurulur. Çöpe orman salmışlar arkadaşlar. Aa unuttuk. Hasar gösterelim altmış üç K. Şu çocuğu da bir kara listeye alalım arkadaşlar. Bize gelmesin. Sevgilimle beraber girdim arkadaşlar. Estes aldı o da. İkiyiz. Kulüp girdik. O Estes bende beyin geldi. Beyin yani Bane diyelim biz ona. Bane geldi. Bane aldım. Mana ayakkabısı çıkmayacağım kardeşlerim. Merak etmeyin. Bunu bitmeyen savaşa çevireceğim. Vay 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 vay. Bitmeyen savaş çıkacağım için mana itemleri çıktım. Beni Bane'nin de ultisi ultisi diyorum. Manası gidiyor be kardeşlerim. Neyse ne oluyor lan bir anda savaş oğlum, sakin olun lan. Sakin olun lan, bu ne lan bu tantana zurzuna. Allah Allah. Kendinize gelin lan. Al şunu. Bane'yi arkadaşlar bugün garip bir item çıkacağım. Madem Fanny'ye değişiklik yaptık. Bane'yi de normalde ben oğlum iyi vurduk lan, öldürelim şunu dur. Güzel güzel güzel. Normalde ben Bane'ye fiziksel hasar çıkıyorum kardeşim. Ama bugün hadi gariplik olsun. Hem büyü hem fiziksel çıkalım. <laughs> İkisini de çıkacağım. Nasıl bir şey olur bilmiyorum. Bakacağız. Hatta bir şey diyeyim mi? Esareti de ben çıkayım mı? Büyücümüz Vale var ama onu çıkacağını zannetmiyorum. Şöyle vuralım uzaktan. Oo tertemiz abi. Tertemiz. Vallahi arkadaşlar bana geldiği zaman güzel izliyorum ya. Şöyle. Oo lan dağ taşa gidiyor lan. Lan oğlum manyak at artık belki de lan. Dağ taşa gitme lan Q. Vur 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 vur. Ultisini açtı. Şimdi vur. Güzel. Bu da ulti attı. Gel lan. Bana diff yiyeceksin şimdi. Bana diff.
Burada arkadaşlar Guardian Miğfer çıkmayı çok seviyorum ama buna çıkmayacağım. Full bekleme süresi itemi çıkacağım. Bol bol zaten ikinci skill can basıyor. Ne yapıyorsun oğlum? Sakin olmayı öğren oğlum. Canım bitti iyice ya. Takımın da canı komple az. Ultisi yok. Vur şöyle. Aman dur gideceğiz abi. Öleceğiz muhtemelen ama şöyle de atalım şunu. Aa vallahi ölmedik lan. Dur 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 dur. Kuleyi de tankladı o şimdi ultisini açtığı için. Uzaktan uzaktan vur kaç yapacağım. Abi bekleme süresi itemleri çıktığım zaman şu can doldurma ikinci skillim W'm yani üç saniyede doluyor. Oğlum ne oluyor lan bunlar bizi kesmek için. <laughs> Evet ayakkabıyı arkadaşlar ya fiziksel hasar çok ama ben ayakkabıyı bekleme süresi yapacağım. İtem de bitmeyen savaşa çevireceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi üç saniyede bir ultimizin dönmesi için daha sonra kitap ve esaret de alacağım. Ne öyle değişik itemler çıkacağım yani. Bir gelelim bakalım da kuleyi aldılar yardılar abi. Ne oluyor lan? Ha, almamışlar. Güzel. Kuleyi aldılar zannettim şu kuleyi. Vur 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 vur. Can aldık. Şöyle seni bir sıkıştıralım kardeşim. Hadi öl artık. Ne ölmez adamsın be. O adam bir zıplıyor bir çekiyor. Bir zıplıyor bir asılıyor. Güzel o da öldü. Bunlar şimdi az sonra kendi canlarını güzel dolduracaklar. Terizla'yla Balmont. O yüzden esaret mecbur. Ultisini attı. Bana dif yiyeceksin. Bana daha değil ama bekle birazcık. Vur. Vur. Al şunu da. Alem alem ne bulduk at abi. Şöyle şunu birazcık darlayalım. Ultim geliyor. Köşeye doğru ikisine de yedir. Güzel. Al şunu da. Dur daha dur. Bana, bana var ya muhteşem hero ya. Vallahi bak. Şurada bir dövelim şurada. Şimdi ışınlanımı atacağım ama ben dayak yedim. Arada tek kalınca. Öleceğiz, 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 öleceğiz. Lo, öleceğiz, lo, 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 lo. Bak bak nasıl kesmeye geliyor. Aç, aç bir de ışınlan atıyor. Ho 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 ho. <laughs> Evet, vur şuradan. Vallahi kazanma oynayacağım arkadaşlar. Kile değil. Al şunu da. Şuradan şunu alalım. Şöyle de şunu bir keselim. Oo, on numara abi, on numara. Dur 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 dur. Sakin sakin sakin. Abi sevgilimle kulüp oynamayı seviyorum da vallahi çok çöp atıyor takıma ya. Şu an ama bir iyi geldi. Şaşırdım ben de. Ya iyi dediğime bakmayın hani şu falan iyi yani bana. Öyle abi bir dokuz bir onlar geliyor lan.
Hmm. Şöyle atalım. Tutacağım bunu yani. Gerekirse ultimi de atacağım. Gel gel gel. Ah. Canımın az olduğunu gören yamyamların hepsi üstüme atlıyor. Bak bak bak. Ölmem ölmem. Devam devam. Al şunu da. Bak lan bu da atladı. Abi sırayla tepeme tepeme atlıyorlar. <laughs> Hadi yallah hadi yallah. Yürü yürü yürü. Lan kulemiz gitti ama. Oğlum ne çekişmeli maç dönüyor lan. Vallahi iyi ki video başlatmışım. Aha vallahi gitmedik yine. Artık can kalmadı arkadaşlar. Şöyle şöyle uzaktan can dolduracağım. Gold da güzel birikti ama. Ulti atar. Şöyle yapayım. Arkasından en azından kimse gelemesin. Gel gel. Sen de gel bana. Al şunu. Keserler onu. Kestiler. Tamam, asistimizi aldık. Şunu da al. Rafael'i kesmek istemiyorum çünkü sonradan pasifi var ya, kesiyor bizi. Bu canla keser yani. Defolun lan kulemizden. Güzel tuttun. Şöyle atalım. Şöyle de şunu atalım. Canım çok az ya. Dolmuyor. Abi Bane'den kaç tane ulti yedim bilmiyorum. Sayamadım artık. Güzel. Onlarda da Rafael var ama Rafael daha az can basıyor bence yani. Kulüpte S S daha iyi arkadaşlar. Lan oğlum bir sakin olun. Bir tepeme bir atlamayın artık ya. Hepsi bana doğru atlıyor lan. Al. Güzel. İki ölüye iki ölümüz var ama. Oğlum ben bir tur ölüp şu itemi çıkacağım da arkadaşlar. Şu an bizimkilerin doğması lazım. Şu ölü var ya iki tane. Onlar sağken öleceğim. Baksana dört buçuk K gold birikti. Ama şimdi onlar da doğacak da ne kadar yaşayacak? Benim ölmem lazım. Neyse bir iki kişi keselim de öyle düşelim. Dur. Şöyle attım. O da atıyor ama güzel. Bane baneyi kesti. Hadi bakalım. Şimdi olabilirler. Evet oradalar. Abi ben bilerek gidip de ölmek istemiyorum. Beni bir keser misiniz acaba? Efendiler. Al şunu. Güzel. Bilerek ölmek istemiyorum ama biraz zorluyorum bilerek. Zorluyorum <laughs> ama yine kesemiyorlar. Dalacağım abi içeriye ya. Alın lan. Lan atsan ultiyi. Al. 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 Oğlum kessenize beni artık lan, ben gidiyorum ya. Uh, neyse bu tamam. Şunu bir sat arkadaşlar. Şimdi karma bir item değil mi? Yani Kanat susamış çıkmış Terizla'yla Bal Balmont. Bizdeki esaret çıkmayacak arkadaşlar. Belli. Esareti ben çıkacağım.
Your team
Şimdi bir tane de avcı darbesi çıkayım. Zırt delme olsun. Bir tane de kitap çıkayım arkadaşlar. Aşırı derecede hızlı dönsün tüm skill'lerim. Çıkayım mı? yirmi bekleme süresi var. Dedim ya karma garip bir item denemesi yapacağım. Tamam, bir tane de şu bıçağı çıkalım. Güzel, tamam. Ha, bu itemler iyi bak. Şu an itemlerimin arkadaşlar o kadar bekleme süresi sağlam ki.
Retreat.
Gidelim bakalım.
Initiate retreat. Mega kill.
Q'yu atayım bakayım. Q yaklaşık iki buçuk saniye. <laughs> iki buçuk saniye bekleme süresi Q'nun. Yani üç yazıyor ama hıp hızlı iki buçuğa ikiye düşüyor. Ultimiz on altı on yedi saniye. Şunu al. Can da üç saniye arkadaşlar. Evet, o kıvama geldik. Al bakalım şunu. Al şunu. Al şunu. Lan ölsenize. Hadi lan. Lan sevgilimin ultisiyle ölümsüz zannettim kendimi be. Gaza geldik. Gaza gaza. Gaza geldik arkadaşlar. Can çok vermedi maalesef ulti. Tutar herhalde ya. Tutar tutar. Güzel, tamam, helal. Vallahi ulan dedim bir an gittim el. El gitmesin de gerisi pek mühim değil ya. Arkadaşlar şunu çıkalım. Dikenli gülle. <laughs> İsme bak. <laughs> Bu zırt delme verdiği için karşısı da çok zırhımsı hero'lar var yani. Zırhımsı ne lan? Tankımsı. Geldim uşağım, geldim geldim. Bekleyin beni. Şöyle vuralım. O güzel sıçrıyor artık Q'm. Arkadakine çok fazla güzel vuruyor arkadaşlar. Fanny'nin Q'su bak. <laughs> Gördün mü hasarı? <laughs> Ne var lan? Ne var? Ne var? Al şunu. on numara, hepsine çarptırdık abi. Kaçtılar. Kaçma, kaçma. Kestiniz onu. Güzel. Bugüne ulti açıyor daha taşa. Şöyle. Bitiririz, bitiririz bu arada. Öldüler oğlum zaten. Öldü gittiler. Lan biraz daha uzasaydı iyi olur da neyse bitirelim ya. Risk atmak istemiyorum. Çok çöpler geliyor. Yani bazen gerçekten oyun kazanmaya artık oynuyorum. Hı, iyi. Evet arkadaşlar, video hoşunuza gittiyse beğeni atmayı unutmazsanız sevinirim. Beğenilere gerçekten ihtiyacımız var. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Yarınki videoda görüşmek üzere.